<laughs> Yakala yakala. Yakala yakala gidiyor Esila yakala. <laughs> Yakala gidiyor böceği. Yakala. <laughs> Ay. Kız evi böcekler basmış. Orada da var ya Esila. Orada da böcek var. Kız orada da var ya. Nereden gelmiş bunlar? Ay. Böcekler basmış evi. İki tane. Aha. Biri orada, biri orada. Ne? Aha. Hı. Kız onlara nereden geldiniz de? Kız onlara kız. Kız kız. Çuu. <laughs> Hmm. Aa, aa. Ay kaç kaç kaç. <laughs> Gidiyor gidiyor. Yakala gidiyor. Gitti. Aha gitti o. Bunu yakala. Buna buna Esra bunu bunu Esra bunu. Bunu yakala.